Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Ümidi vs Emcan'a El Pesico'muzun 4. haftasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emrecan Armudu. Nasılsın Emrecan Armudu? Abin bir aydır lider, bir selam durur musun abine?
Ben son şampiyona selam durdun mu ki ben sana durayım?
Kaç like bekliyoruz?
Bu video fırtına güçlerden 50.000 like sizden bilmiyorum artık.
Gençler 50.000 like yardırın, yorumlara da şiirlerinizi bekliyorum. Skor tahminlerinizi yazın. Bol bol her şeyinizi yardırın. Boom direkt ekranımız geldi. Başta da görmüş olduğunuz gibi bugün kaybeden 101 Roberto Carlos siliyor gençler. Bizim takımımız bu şekilde gümbür gümbürüz. Emrecan'ın takımında da 101 Roberto Carlos oynuyor ve onun takımı da çok güzel. Eto, David Villa falan. Haydi bakalım, kaybeden Roberto Carlos'unu siler baba.
Haydi baba haydi.
Ve gençler, şampiyonların mekanı, liderlerin mekanı, şaplak yuvamızdayız.
Ah.
Ümidi Alesta da ağzına kadar doldurmuş. Haydi bakalım başlıyoruz. Rodri pasını verdi Bellingham. Bellingham de bıraktı şimdi Neymar'a geçmedi, hadi be.
Sizin bu çimleri kim suluyorsa iyi suluyor ha. Seviyorum sizin çimleri. Burada gol atmak çok çok güzel, burada gol atmak.
Bizim stadımız kaliteli, sizinki gibi mahalle stadı değil.
Burada gol atmak. Bizim stat dünyanın en iyi stadı bu arada, bilmiyorsan.
Nesta, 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 Nesta gönderdi şimdi.
Bizim stat dünyanın en iyi stadı bu arada, bilmiyorsan bilgine.
Sizin statta Bayern Münih maç yapıp sonra size veriyor. Bozuk zeminle.
Yo biz nasıl biz maç yapıyoruz, Bayern Münih'e veriyoruz lan nasıl?
Şimdi Bellingham. Bellingham bıraktı Ankara Messi, Ankara, Ankara, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi de bıraktı şimdi.
Bu arada Bayern Münih maçlarını Allianz'a aldık.
Lan nasıl tutuyor şunu ya?
Ümit abicim. Bayern maçlarını Allianz Stadyum'a aldık.
Oğlum ben seninle muhatap olmuyorum. Burada Roberto Carlos'um var, tamam mı?
O zaman şu golü ye Roberto Carlos için ya.
Oy!
Eto senin ben.
Samuel gençler çok tehlikeli geldiler. Aman Rüştü. Şimdi araya girdik Messi, Ankara Messi.
Messi senin.
Ankara Messi bıraktı gençler upuzun Embo'ya. Embo topu aldı, Embo döner, Embo döndü gidiyor. Embo, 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 Embo. Embo gönderdi içeriye doğru şimdi Shevchenko da uzattı.
Ya he. Kaç tane öyle golüm var la?
Orada pusuda biri olsa. Orada pusuda biri olsa var ya, Shevchenko yılın asisti. Ama işte nerede öyle vizyon? Nesta al abim onu. Ver abim pasını.
O fırtına gücünde abi işte öyle vizyon.
Tomiyasu.
Öyle vizyon anca fırtına gücünde.
Tomiyasu bıraktı Bellingham'e. Bellingham de oynadı şimdi Neymar. Neymar biraz bekledi. Aşağıda top isteyenler var. Ama iki kişinin de arasına atıyor birden. Rodri. Adamsın be Rodri. Ankara Messi. O da bıraktı Embo. Şimdi Shevchenko tekrar Embo'ya. Embo vuruyor ve golasso. Adam olun, fırtına züppeleri babanız burada. Fırtına bebelerini avlıyoruz gençler. Ümit is the bubble man, the best in the world. Boom. 1-0 öndeyiz. Şaplak City bombalıyor. Bakalım golümüze. Görmüş olduğunuz gibi Rodri, Messi, Mbappe'den çok tatlı bir verkaç ve Embo gelişine. Kardeşim bak, Mbappe'yle gol böyle attırır. Öğren abinden bu videoyu bir daha izle, tamam.
Şimdi Tomiyasu. Tomiyasu bıraktı Kylian Mbappe. Kylian Mbappe bıraktı ama geçmiyor. Geçmiyor. Nereye attın abim?
Nereye attın abim?
Nereye attın abim?
Nereye attın abim? Nereye attın abi?
<laughs>
Nereye atıyorsun sen öyle topu? Nereye atıyorsun?
Sen nereye attın şimdi abim?
Allah Allah.
Nereye attın abim?
Ben kendi adamlarına paslaşıyorum.
Lan ver şu topu be. Siz kimsiniz iki pas yapacak ya? Nesta. Messi indirdi. Verdi pasını şimdi Rodri. Rodri hocam. Bellingham aldı. Bıraktı şimdi gençler Ankara Messi. Tekrar Bellingham'e. Bellingham oynadı Embo. Embo hava yolları bıraktı. Embo hava yolları yola çıktı. Embo hava yolları pasını verdi. Ama Neymar her zamanki gibi uyuyor.
Gol mü oldu?
Ver lan şu topu. Messi. Messi bıraktı şimdi Neymar. Neymar şöyle bir baktı. Çekti topu. Verdi pasını Bellingham'e. Bellingham bıraktı Messi. Messi de oynadı. Mbappe!
Hadi ya bas lan.
Wachama wakama makamadu Kylian Mbappe.
Bas. Bas golünü izletmem bas. Bas golünü izletmem bas.
Wachama wakama makchama makamadu Kylian Mbappe.
Bas. Bas golünü izletmem.
Emrecan'a koyuyor geçiyor bizim Mbappe.
Bas golünü izletmem.
Kylian Mbappe. Emrecan'a çakıyor geçiyor fırtınayı eziyor Kylian Mbappe. Kardeşim Mbappe şarkımız bizden sana gelsin.
Al sana Mbappe şarkısı.
Bak izleteceksin o golleri.
Al sana Mbappe şarkısı.
Bak 8 atarım.
Atabiliyorsan at lan. Sen kimsin bana 8 atıyorsun?
Aa, Messi ya.
Cüce abi ne yapsın?
Oli. Kylian Mbappe indirdi gençler Rodri'ye. Rodri upuzun oynadı şimdi Neymar'a. Neymar da bırakıyor Bellingham dünyanın en iyi orta sahası. Bellingham, Bellingham.
Ne?
Hocam.
Ne dedin sen? Ne dedin abi?
O artık dünyanın en iyi orta sahası oğlum. Dün Şampiyonlar Ligi'nde falan oynadığını görmedin mi?
Peki onun 5 maçta mı belirleniyor bu?
Şimdi Messi, Şevşen. Kardeşim rekor fiyatla transfer oldu biliyorsun değil mi Real'e? Sen şunu bir ye lan. Ve gençler ikinci yarıya geçiyoruz. Guardiola bıraktı şimdi Rodri. Rodri aldı Embo. Embo da gönderdi çok güzel bir şekilde ama top bize gelmedi. Guardiola verdi pasını. Kardeşim verir misin? Teşekkür ederim. Şimdi Ankara Messi. Ankara Messi bıraktı Embo'ya. Embo'dan Şevşenko'ya. Şevşenko da tekrar oynadı. Ama o Roberto gidecek artık. Benim starım sende çok oynadı. Rodri. Ankara Messi. Ankara Messi bıraktı şimdi Embo topun üzerine bastı Embo bir daha oynadı. Lan oğlum yanındaki adama oynayacaksın. Ver lan şu topu. Şimdi Neymar. Her şeyi unuttur bize Neymar. Hocam. Aa, avantaj falan da demedi lan.
Demeyecek zaten, hiçbir şey yok.
Ulan hakem sen var ya nasıl bir...
Çıkar lan.
Bellingham. Örümcek adam derler. Gençler ölüm üçlüsü girdi oyuna. Emrecan çok iyi tanır küçük enişteyi.
Yo. Kim o?
O ben sana her maç 3 tane saplıyor ya girindikten sonra.
Eto, Rovaşet'e vursana.
Şimdi Oli. Oli başlattı Wesley Sneijder. Sneijder dikti ileriye doğru Erling. Erling yeni girdi. Erling.
Özlemişsindir. Özlemişsindir bak.
Şimdiden hazırlık mı yapıyorsun? O silinince artık Theo'yu mu yetiştiriyorsun?
Yoruldu ya abim hani.
Şimdi pasımızı verdik gençler, Bellingham. Bellingham gidiyor. Küçük enişteyi gördü. Michael Owen. Owen de bıraktı pasını şimdi. Ama nereye Owen'im ya? Nereye ya abim ya? Bir daha oyna oğlum.
Çıldırıyor mu şu an?
Oy! Pasa bak baba. Şurayı gördüm. Michael Owen. Küçük enişte. Küçük enişte. Michael Owen. Fırtınanın yeni babası. Küçük enişte atıyor. Küçük eniştemsi attı diyor Emre Canimo. Michael Owen 32 metreden bombalıyor. Her maç golü var. Her maç golü var. Bir topuk pası. Sneijder bırakıyor ve Owen füzesi. Emrecan'ın tarihinden daha büyük bir gol. Fırtına bebelerinin tarihinden daha büyük bir gol geliyor. Kamera kapanıyor. Boom! Michael Owen. Ne oldu senin Martinez bebene? Aç şu kamerayı. Yoksa 7 puan ceza alırsın. <laughs> Yeni kural. Şimdi Michael Owen David Villa'ya geçmedi. Selamünaleyküm. Oha, hiçbir şey yok.
Ya hakem, hakem.
Uf. Tomiyasu. Öyle top mu alınır abim?
Of.
Adam futbolu bıraktı la. Sneijder ayağa koydu. Bugün takım gümbür gümbür oynuyor. Wesley Sneijder. Hepsi Roberto Carlos için diyor takım. Theo Hernandez ver şu topu oğlum ya. Ver lan şu topu. Wesley Sneijder bıraktık şimdi. Haaland da oynadı. Çok güzel oynadı. Owen tekrar Haaland'a. Haaland geliyor. Erling Haaland. Haaland zıpladı. Yaptı ortasını ve gol. David Villa kaleciyle birlikte gömüyor. David Villa. <laughs> Martinez ayısını, kovasını topla birlikte gömüyoruz içeriye. Bakın. David Villa. Kardeş. Kardeş. Gençler kırın bacaklarını artık. Talimatı verdim size. Şimdi David Villa. Geziyor David Villa. David Villa 8 kişi peşinden koşuyor. Oha! Ver lan şu topu. Teşekkürler kardeş. Şimdi topu aldık. Pasımızı verdik Bellingham. David Villa hop dedi. Hocam faul ya. Araya giriyoruz. Abim niye zıplıyorsun? Sneijder topun üzerinden alıp devam koşsana aslan parçası. Ver lan şu topu.
Ya. Böyle maç mı olur ya? Sen hiç buradan gol yedin mi?
Sen buradan golü at, maç 4-4. Altın gole gidiyoruz.
Ayıların ayısı. Emrecan ayısı. Ya arkadaş bizi niye böyle bekletiyorsunuz 1,5 saat? İşimiz var gücümüz var ya. Haydi gençler upuzun gönderiyoruz şimdi McLovin küçük enişte şovuna devam ediyor.
Böyle şey mi olur ya?
Wesley Sneijder bıraktık şimdi Erling. Erling topun üzerine bastı. Erling, Erling, Erling. Aa, böyle gaza getirirler adamı.
Kaleci oynatacağım.
<laughs> Abi öyle bir dünya yok.
Kaleci oynatacağım.
Ben sende hiç oynatmıyorum kardeşim.
Umurumda mı?
Roberto sen bunu beceremiyorsun abim.
Oynatsaydın.
Sneijder gel abim. Wesley Sneijder topun başında gençler. Deneyeceğim diyor Sneijder. Haydi Sneijder'im be. Güzel bir açı. Sneijder. Wesley Sneijder. İnanılmaz gömüyor. Direkle birlikte, diktiği oyuncuyla birlikte gömüyor Wesley Sneijder. Martinez bugün kova oluyor. Martinez bugün patates oluyor. Şuna bakar mısınız? Sneijder. Martinez direkten tutunduğu halde yedi. Bakın bakın şu açıdan bakın. Kusacağım anne. İnanılmaz bir gol geliyor. Fırtınanın içinden geçiyoruz baba. Kardeşim frikik kurs vereyim mi sana? Aha. Al sana aynı açıdan. <laughs> Ya hocam hiçbir şey yok ya. Şimdi atacak bu da bizi sinirlendirecek ya. Oy! Bitmiş bitmiş. Ayıcan bitmiş. Ayıların ayısı. Emrecan ayısı. Gençler Emrecan'ın içine Onana kaçmış. Teşekkür ederim canım kardeşim. Şimdi pasımızı verdik. Mike Loven nasıl yetişiyor ya? Siz 6'yı seversiniz. 6'yı atmadan göndermeyeceğiz evinize. Hop. Nesta gönderdi şimdi upuzun arkadaşlar. David Villa al lan koş. Ah aptal ah. Ah aptal ah. Topa koşacaksın. Bütün takım öne diyorum gençler. 6'yı atacağız.
Atarsın.
Onlar bize evinde 4 atarsa biz de 6 atarız.
He? Ya bu nasıl taç ya?
Bellingham. Nesta. Nesta bıraktı şimdi. Ah.
Yine sana veririm. Sana veririm, merak etme.
Kardeşim biz senden çıkmıştı ki daha yeni zaten. Hadi Rodri'ye orayı. Roberto gönderiyor ileriye doğru David Villa. David Villa indirdi Wesley Sneijder. Bir daha oynadık. Aa! Evet Rodri. Rodri aldı. Verdi pasını şimdi. Aa! Sneijder al abi bunu. Aslan Sneijder'im be. Pasımızı veriyoruz. Owen de bıraktı aradan. Haaland ve 6 geliyor. <laughs> Bebeler 6'yı çok sever. <laughs> 6 gücü. Bugün de 6 yiyor. Her hafta bir maç 6 yemeden doymuyorlar gençler. 6 gücü, 6 gücü, 6 gücü. Ağlama 6 gücü. Erling Haaland diyeceksiniz. Tüm takım hücum beyler 7 olsun mu la? 7 gücünü bak 7. level'ı çok özledik. Nesta indir oğlum. Son hatamız. Level 7'ye çıkartmaya çalışıyoruz fırtına bebelerini. Bellingham. Sneijder. Bıraktık. Bir daha oynadık. Owen'e vurdurmadılar. Bastoni'ye vurdurmadılar. Haaland indirdi. Wesley Sneijder. Hadi be. Hadi be. Ve maç bitiyor. Boom. Hem Roberto Carlos'umuzu koruyoruz. Hem free kick golümüzü atıyoruz. Hem 35 metre roket golümüzü atıyoruz. Hem de 6 atıyoruz gençler. Bu bölüm çok dehşet goller attık. Free kick gol attık. Füze gol attık 30 metreden. Ve tamı tamına 6 attık. En önemlisi Roberto Carlos'umuzu koruduk kardeşim. Ekran açar mısın? Ve gençler Emre Canimo'nun oyun ekranını görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Emre Canimo Roberto Carlos'unu siliyor. Böyle Beckham'ın intikamını alırız kardeş. Kardeşim.
Ne var?
Kaç bir dahaki maç kaç atayım?
Kapat şu videoyu ya.
Gençler buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.